Merhabalar Acryptorium takipçileri, yeni bir airdropla tekrar karşınızdayız. Ee, META HUNTERS airdrop'u. Ee, bu airdrop'umuz arkadaşlar bir oyuna ait para. Ee, N F T bir coin. Ee, katılan herkese on adet token verilecek ve referans başına da üç adet token alacaksınız arkadaşlar. Ee, zaman kaybetmeden hemen botumuzla başlayalım. Start diyorsunuz bu ekranda. Start dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunla beraber, yani oyunun bir tanıtımı yapılmış. Ee, web sitelerini vermişler. Yine kazançlarla ilgili bilgi verilmiş ve görev bölümü verilmiş arkadaşlar. Ee, görev bölümümüzde arkadaşlar, e, ilk görevimiz Twitter sayfalarını beğenmemiz ve pinned post'u e, beğenerek retweet etmemizi istemişler. Sayfalarını beğendik. Pinned tweetleri gördüğünüz gibi bu tweet arkadaşlar. Beğendik ve retweet ettik. Tekrar botumuza geliyoruz. İkinci görev Facebook sayfalarını beğenmemiz. Yine beğendik Facebook sayfalarında. Üçüncü gö-, görev arkadaşlar partner sayfalarını beğenmemiz. Yani takip etmemiz. Gördüğünüz gibi ta-, ta-, takip ediliyor. Ee, ve kendilerine ait retweet'i, kendi airdroplarının retweet'ini. Bu aradaki tweet kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu retweet etmemizi istiyor arkadaşlar. Yine beğenin ve retweet edin. Partner kanallarına girmemizi istemiş. Katılın. Destekçilerinin YouTube kanallarını, kanallarına abone olmamızı istemiş. Ee, benim normal kullanıcı, kullanıcı adımda abone olunmuştu. Hatta ben değiştireyim bir. Şu anda bizim sayfanın hesabı mevcut. <clears throat> Tekrar bir tıklayalım. Hep bu hatayı yapıyorum, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi abone olundu görünüyor. Bot linkimize gelelim. Ee, son olarak Telegram kanallarına giriş yapmamızı ve Telegram gruplarına giriş yapmamızı istemişler. Bu görevlerin hepsini tamamladık arkadaşlar. Check butonuna basıyoruz.
Join airdrop diyoruz arkadaşlar. Submit Details tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi on dört Ocak'ta son buluyor ve e, bitimden sonra direkt dağıtılacak arkadaşlar. Şu kısımda yazmış. Airdrop End Date e, January şeklinde belirtmiş arkadaşlar. E, gruba ve kanala girdik. Ondan sonra Twitter username'imizi istemiş arkadaşlar. Tekrar uyarım, uyarıyorum. Bu profil size ait değil. Kendi profilinizin linkini vermeniz gerekiyor. Facebook sayfanızın adresini istemiş. Örnek sayfa vermiş. O, o sayfada size ait değil. Profil fotoğrafınıza tıklıyorsunuz. Bu ekranda profil düzenleyenin yan tarafında profil bağlantısını kopyala tuşu var. Gönderiyorsunuz arkadaşlar. B E P yirmi wallet adresini istemiş. E, Trust Wallet veya MetaMask walletlarınızdan alabilirsiniz arkadaşlar. E, bu arada e, MetaKings projesi için bazı arkadaşlar proje patladı falan gibisinden e, söylemlerde bulunmuştu. E, biz takip ettik projeyi. E, projede patlamalık bir durum yok. E, sanırım yanlış yapılan bir işlem varmış. Onunla ilgili projeye e, bir uyarı verilmiş. E, şimdi tekrar düzelttiler. Daha da yükseleceği söyleniyor. E, Terk airdrop'u gelmeyen arkadaşlar var. E, şu anda iki bin Terk'i cüzdanlarınıza direkt çekebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende yirmi bin beş yüz adet Terk var. E, ve Black Dog, T O Token, Santa, Santa Inu yok pardon. <clears throat> C F T, Shiba Mask, Bambo Panda, C Z Token, KOI Swap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu paralar gelmiş cüzdana. Ee, yani gelmemişse eğer bir yanlış yapmışsınız demektir. B E P yirmi adresimizi kopyalayacaktık. Şuradan al diyelim. Smart Chain'e basalım arkadaşlar. Kopyalayalım. Buraya yapıştırıyoruz. Destekçilerin kanallarına girdik. Ee, tweet. Arkadaşlar bu tweet'in, ekrana gelen tweet'in retweet etmiştik hatırlarsınız. Ee, bu tweet'in retweet edildiğine dair belge istiyorlar bizden. Yani tweet e, linkini istiyorlar. Şöyle sayfanıza tekrar geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi en üstteki sağ alt köşesinde paylaş var. Copy to living, e, copy link to tweet demiş. Yani tweet linkini kopyaladık. Buraya yapıştırdık arkadaşlar.
YouTube username'inizi veya kanal linkinizi istemiş arkadaşlar buradan. YouTube e, username'inizi link şeklinde nasıl alırsınız? E, kendi bağlantınıza tıklıyorsunuz. Kanalınız diye bir tuş var. Kanalınız olmayabilir arkadaşlar. Bu profilde kanal yok mesela. Sağ üst köşede paylaş var. Paylaş kısmına tıkladık. Bağlantıyı kopyala dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağlantımızı buraya yapıştırdık. Ee, tebrikler Argoron şeklinde uyarı geldi. Arkadaşlar balance ve withdraw tuşlarına basmayı unutmuyorsunuz. Şuradan da bilgilerinizi kontrol edin, size mi ait? Ee, göründüğü gibi burada distribütörün yani e, dağıtım e, dağıtımın airdrop bitiminden sonra yapılacağı söylenmiş. Ee, arkadaşlarınıza refer etmek istiyorsanız referral link bölümünden linkinizi alarak referans verebilirsiniz. Ee, bu airdrop'ta başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Contact Wallet adresini e, paylaşmadım yine. E, B S C Scan üzerinden e, airdrop eğer cüzdanınıza geldiyse e, göreceksiniz zaten, oradan Contact Wallet adreslerini alabilirsiniz. E, cüzdanınıza boş coinleri sürekli ekleyip ekleyip üst üste, yani orada bir e, kargaşa oluşturmanıza gerek yok. Gelen coinler zaten görünecektir. E, başka söyleyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Yeni bir airdrop'ta tekrar görüşmek dileğiyle sizlere iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.